Bir şey veremiyorsunuz herhalde.
Yani şu anda tekrar ediyorum, o günkü halimizin onda birine düştük.
Onda biri dedi ya.
Peki yoğun bakım ünitelerimiz şu anda ne durumda?
Hiçbir sıkıntımız yok. Boşluklarımız var. Yani rahatlıkla yoğun bakım ihtiyacı olan hastalarımıza sadece COVID'de değil, diğer hastalıklarda da hizmet verebilecek durumdayız.
Yani kapasitelerimiz tam dolu mu yoksa?
Hayır, dolu değil, tam dolu değil. Yani boşluklarımız var şu anda. Yani şu anda sağlıkla ilgili sağlık hizmeti vermek anlamında hastanelerde hiçbir sorunumuz yok şu anda.
Peki bu büyük düşüşü neye bağlıyorsunuz? 2000 günlük vaka sayısı 2500'lerden 100'lere 200'lere kadar düşmesi. Yani Manisa'da önemli bir şey bu.
Şimdi öncelikle o rakamların ben doğru olduğunu söylemedim. Şimdi o rakam üzerinden yorum yapmıyorum.
Yok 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 yani. Hı hı.
Şimdi rakam tartışmıyorum yani. Tabii ki tedbirler çok önemli. Sanıyorum bunda vatandaşımızın da özellikle etrafındaki hastalardan, vakalardan, vefat eden tanıdıklardan, yakınlarından etkilenmesinin de çok önemli bir onların kendi tedbirlerini alma anlamında etkili olduğunu ben düşünüyorum. Kişisel düşüncem bu ki zaman zaman dışarıda gördüğüm şey de, hiç ummadığınız yerlerde bile insanlar maske takarak geziyorlar. Zaman zaman görüyorum, hatta kendi özel aracında tek başına gidiyor ve maskeli araç sürüyor. İnsanımız artık bu tedbirleri biraz daha özümsedi ve bunu uyguluyor. Bunu uyguluyor olması tabii ki temel neden bu. Zaten şunu taktığımız sürece birçok bu hastalığın bulaşmasını önlemenin en temel şeyi bu maske. Ki ben farkın makamıma ziyarete gelen daha sonradan Covid-19'lu olduğunu öğrendiğim iki kişiyi de ağırlamıştım. Sonradan öğreniyorsunuz bunu. Yani bu iki kişi aynı anda değil sonuçta. Farklı zamanlarda. Ama bu takılı olduğu için diyorum ben muhtemelen herhangi bir olumsuzluk yaşamadık. Yani tedbir. Bu işin başka şey yok. O tedbirleri insanımız daha fazla uyguluyorlar. Şu anda da zaten dışarıdan ziyade bulaşma olayı daha çok ev içinde. Yani diyelim işte o aileden birisi gidiyor marketten, o bir kişiye bulaştı veya başka bir yerden bir kişiye bulaştı. O evde 5 kişi yaşıyorsa o bir anda 5'e çıkıyor evin içinde. Şu anki o bir birle kalsa veya 2 ile sınırlansa şu anki rakamlar da çok altına düşeceğiz.
Bir kısıtlamaların gevşemesi yakın bir tarihte mümkün mü?
Bunun tabii bilim kurulunca değerlendirilmesi gerekir. Mümkün mü değil mi diye. Veya işte kaldırılırsa tekrar o 1,5 ay önceki halimize dönme riskimiz varsa bu kaldırılması doğru olmayabilir. Bunu da düşünmek lazım ama ben kişisel düşüncem bu. Herhangi bir veriye, bilgiye dayalı değil. Aşılamada o dediğim riskli gruplarla ilgili süreçler tamamlandıktan sonra, belli bir aşamaya geldikten sonra kısıtlamalarda da önemli gevşemeler olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü burada amaç nedir? İnsan hayatını kurtarmak. Riskli grupları aşılama süreci yapıldıktan sonra zaten virüs bizi enfekte etse bile ölüm sayısı olarak, ölüm oranı olarak çok düşük oranda kalacağı için bu kısıtlamaların bu düzeyde sürdürülmesine gerek kalmayacaktır kanaatindeyim.
Şehrimizde aşı
Biz tabii Sağlık Bakanlığı talimatları doğrultusunda şu anda hazırlıklarımızı yapıyoruz. Burada yalnız bazı şeyleri, genel uygulamalar sağlık kuruluşlarınca yapılacak ama bazı büyük kuruluşlarla ilgili de yine Sağlık Bakanlığı'nın talimat doğrultusunda kendileri uygulama yapacaklar. O yönde de hazırlıklarımız var.
Yani Vestel gibi
Büyük askeri kuruluşlar örneğin. Yani bunlar oralarda bu aşılama yapılacak.
evet, aşılama yapılsın.
Ki yerinde yapılması açısından da fayda var. Hazırlıklar her iki yönden de devam ediyor şu an.